İyi günler. Makat hastalıkları ve kanser ilişkisini incelediğimiz zaman bu hayli ender bir durumdur. Nasıl ki örneğin New England Journal of Medicine dediğimiz çok değerli bir e, tıp mecmuası Amerika'da yayınlanan mevcuttur. Bu mecmuada yayınlanan bir çalışma vardır bin dokuz yüz doksan dört yılında. Bu Danimarka'da ülke çapında bin dokuz yüz yetmiş yedi ile seksen dokuz yılları, yani on iki senelik dönem içinde toplam yetmiş bin tane makat bölümüyle ilgili hastalıkları olan, yani makatta işte kanaması olan, ağrısı olan, akıntısı olan, kaşıntısı olan gibi bu tür yakınmalarla gelen hastalar incelendiğinde sadece ve sadece yirmi üç hastada makat kanseri olduğunu belirlemişlerdir. Yani yetmiş bin hastada sadece yirmi üç hasta olduğunda aşağı yukarı on bin kişide altı kişide makat kanseri görüldüğü bilinmektedir. Ancak buradan yanlış bir mesaj çıkmaması gerekir. Şöyle ki makat tam çıkış kanalın ağzıdır ama onun biraz yukarısı bizim rektum dediğimiz kalın bağırsağın son bölümüdür. Aynı şekilde hastalar, ki günlük pratiğimizde bunu görürüz, özellikle biz e, spesifik bağırsak cerrahisiyle yoğun çalıştığımızda, e, burada hastalar, ya hocam benim te askerlikten beri hemoroidim var ama şimdi son zamanlarda bir huzursuzluğum arttı, kanamalar çok arttı, dışkının çapı inceldi, biraz bir altı yedi kilo kadar zayıflamam oldu diye geldiğinde biz bu hastalarda ilk önce rektum kanseri veya bağırsağın son kısmının kanseri olduğundan şüphe ederiz. Ve endoskopi yöntemiyle bunun tanısını koyar ve hakikaten de bir kitle varsa oradan parça alarak bunu patolojiye gönderir ve teşhisini koyarız. O nedenle bu tür, yani makat bölgesiyle ilgili problemi olanlar, kanaması, akıntısı, orada yoğun kaşıntı, yanma, koku gibi problemleri olan hastaların bu konuyla uğraşan bir genel cerraha, daha yoğun uğraşan bir genel cerraha arzu etmeleri halinde kolorektal cerrah ya da bir proktoloji uzmanına müracaat etmeleri faydalı olacaktır. Hepinize sağ olun.